Şimdi gelelim Sedat Peker dosyasına. Çünkü bir başka iade veya susturma pazarlığı da Sedat Peker üzerinden Birleşik Arap Emirlikleri ile ilerliyor. Hatırlayacaksınız, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye'ye defalarca hakaret eden eski Dışişleri Bakanı, şimdiki Ulusal Güvenlik Başdanışmanı Enver Gargaş Türkiye'ye gelmiş. Sayın Cumhurbaşkanı'yla uzun süren bir ikili görüşme yapmıştı ve bu ikili görüşmenin haberleri hem Birleşik Arap Emirlikleri basınında hem de Türkiye basınında, Anadolu Ajansı'nda çok ümitli ve tarihi bir toplantıydı diye haber konusu edilmişti. Sayın Cumhurbaşkanı da Birleşik Arap Emirlikleri'nden Türkiye'ye büyük bir yatırım hamlesi geliyor diye müjdeli haberi kendisi bizzat açıklamıştı. Şimdi son olarak ne oldu? Son olarak Birleşik Arap Emirlikleri Prensi ile Cumhurbaşkanı Erdoğan bir telefon görüşmesi yaptılar. Haberi Anadolu Ajansı'ndan doğrudan aktarıyorum. Hatta o sayfayı da belki Fatih ekrana getirir, linkini bir kez daha paylaşayım. O kadar çok şey gönderiyorum ki Fatih'e sabahın köründe. Tabii ben Fatih şu anda bildiğim bir haber merkezinin tek başına kendisi gibi çalışıyor. Yani aynı anda hem editör hem yönetmen, işte hem KJ operatörü <laughs> hem resim seçici. Fatih ne yapsın? Şimdi Anadolu Ajansı'nın haberinden aynen aktarıyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed El Nahyan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre görüşmede iki ülke ilişkileri ve bölgesel konular ele alındı. Bölgesel konular nedir ben tabii bilemiyorum. Erdoğan ve Nahyan'ın ikili görüşmede bu ilişkilerin dost iki halk ve ülkenin ortak çıkarlarına hizmet edecek şekilde güçlendirilmesi ve kalkındırılmasının yollarını ele aldıkları kayda geçirildi diyor Anadolu Ajansı'nın. Buyurunuz. Aynen de haberi canlı olarak aktardı Fatih ekranlarınızda. Çok güzel. Hayırlı olsun diyorum bu yeni barışma. Şimdi ama şöyle bir sorun var. Birleşik Arap Emirlikleri de haber yapmış bunu. Kendi haber ajanslarında. O haber ajansı Türkiye'de engellenmiş yalnız. Bunu biliyor muydun Timur?
<laughs> Evet, senden öğrenmiştim. Senin mesajından görmüştüm Özlem hatta.
<laughs> İnanamadım ben. <laughs> Ya o kadar kötü ki ilişkilerimiz Birleşik Arap Emirlikleri ile 2 senedir. Adamların haber ajansına Türkiye'den erişim yok. Yani erişim engeli getirilmiş Birleşik Arap Emirlikleri'nin pek çok haber sitesine. Ve bugün ne diyor? Bir bakayım Anadolu Ajansı ne diyor? İkili dost mu diyor? Bir daha okuyalım o cümleyi. Açıklamada Erdoğan ve Nahyan'ın görüşmede ikili ilişkiler ve bu ilişkilerin dost iki halk ve ülkenin ortak çıkarlarına hizmet edecek şekilde güçlendirilmesi ve kalkındırılmasının yollarını ele aldıkları. Ne görüşmüş olabilir acaba?
Ya şöyle, yani bir Türkiye'de artık o kadar hızlı değişiyor ki siyaset, yani kurumu, yani iktidarın dış politikası o kadar hızlı değişiyor ki kimse ayak uyduramıyor gerçekten. Yani nasıl yetişebilirsiniz? Yani dön de dönelim. Yani <clears throat> bir başlıyor iktidar medyası şeye saldırmaya, Birleşik Arap Emirlikleri'ne ne laflar söyleniyor filan. Hop bir günde Erdoğan çıkıyor, ah konuştuk müjde diyor. Yani kimseden ses çıkmıyor. Ya iddialar o kadar vahimdi ki yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin 15 Temmuz darbe girişiminin finansörü olduğunu bizzat Cumhurbaşkanı söyledi. Yani Çavuşoğlu söyledi, Süleyman Soylu söyledi. Yani o kadar artık bu, yani sert iddialar, ağır ithamlar ve arkasından böyle bir yakınlaşma. Tabii böyle bir yakınlaşmanın orada bahsedildiği gibi Birleşik Arap Emirlikleri'nden de açıklamalar geldi. O da böyle bir yatırım anlamında bu pandemi sürecinde özellikle büyük zorluklar yaşarken pazar bir kendilerine de bir yatırım alanı açıldığından falan bahsediyorlar. Ama kapı arkasında neyin konuşulduğu hep akıllarda. Yani Sedat Peker'in iadesi mi bu yakınlaşmayı talebi mi, böyle bir talep mi bu yakınlaşmayı sağlıyor konusunda bir soru işareti var. Çok da haklı bir soru işareti. Çünkü biliyorsunuz Sedat Peker Birleşik Arap Emirlikleri'nde uzun süredir. Ama işte normalde kırmızı bülten çıkmıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye arasında bir iade anlaşması yok. Suçları iade anlaşması yok. Ama yani Birleşik Arap Emirlikleri bir hukuk devleti olmadığı için her şey beklenebilir. Yani işte bu konuda şöyle bir durum söz konusu. İktidarın Sedat Peker ifşalarıyla ortaya çıkan ve aslında Türkiye'nin de çok lehine olan skandallar zinciri var. Türkiye'nin neden lehine? Türkiye bir devasa yolsuzluk ağının içine düşmüş. Yani Türkiye'de bir yolsuzluk bataklığı var. Bir mafya sistemi oluşmuş büyük ölçüde. Bu deşifre oluyor. Bu da Türkiye için bir yeniden temizlenme fırsatı bu ifşaların, bu gerçeklerin ortaya çıkması. Ama iktidar bunu ne olarak algılıyor? Biz başından da öyle konuşuyoruz. Nasıl susturacağız Sedat Peker'i? Şimdi Türkiye'nin çıkarı ile iktidarın çıkarı arasında inanılmaz bir çelişki var. Bu durumda da Sedat Peker'e göre biz Sedat Peker'in iadesi için neler teklif ediyoruz acaba eğer böyle bir pazarlık söz konusuysa? Çünkü dış siyaset her zaman böyledir. Bir şey alacaksan bir şey vereceksin. Bu hızlı değişimde baktığınızda iktidarın çok işine gelecek bir durum Sedat Peker'in alınması. Yani Sedat Peker'i alıp cezaevine atıp onun bir şekilde susturabilirsiniz. Gerçi Sedat Peker muhtemelen her tarafa videoları koymuştur, yerleştirmiştir böyle bir şeye karşı, böyle bir hamleye karşı.
Ama <clears throat> bununla ilgili işte Sedat Peker hangi suçla iadesi istiyor? Sedat Peker hakkında 3 tane dosya var ama bu dosyaların mahiyeti hiç öyle katalog suçlara giren suçlamalar da değil. Bir tanesi işte iki iş adamı arasında para tahsilatı ile ilgili girdiği şey. Bir tane işte Köfteci Yusuf'a çökülmesiyle ilgili sonradan bir iddia. Bir de en son Ankara'da devam eden bir soruşturma var. Bu ifşalarından sonra ortaya çıkan bir soruşturma var. Yani normalde o kırmızı bültene girecek katalog suçlar gibi de görünmüyor. Zaten Türkiye'nin kırmızı bülten talebi de kabul edilmiş değil Interpol tarafından. Ve bütün bunların sonucunda baktığımızda karşımızda bir sıkışmışlık söz konusu. Ülke olarak sıkışmışlık söz konusu. Ya Sedat Peker alacak diye biz Birleşik Arap Emirlikleri'ne niye taviz verelim? O iki yani ölmüş insanlarımız var o darbe girişiminde. Yani o darbe girişiminde 251 can kayboldu, öldü, hayatını kaybetti. Şimdi bu tablo içerisinde siz gidiyorsunuz, bir gün önce diyorsunuz ki bir ay önce bunlar finansör, 3 milyar euro verdikleri söyleniyor FETÖ'ye. Abi bakıyorsunuz dost kardeş ülke haline geliyor bir anda. Ki biz Türkiye'de İhvan'ın içine giren, İhvan yani Müslüman Kardeşler Hareketi'nin içine sızdığı söylenen Birleşik Arap Emirlikleri ajanları diye insanlar tutuklandı. Öyle bir ajan diye tutuklanan cezaevinde olan biri var. Örneğin şey için yani Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok üst düzey yöneticiler hakkında kırmızı bülten talepleri verildi. Suç örgütü bağlantılı diye. Yaptırımlar gündeme geldi Birleşik Arap Emirlikleri ve Birleşik Arap Emirlikleri dediğinizde tabii sadece Birleşik Arap Emirlikleri değil. Birleşik Arap Emirlikleri aynı zamanda Amerika'nın bir üssü o. Yani bu şunu da işaret ediyor, onu ortaya koymak lazım. Biden'dan sonra Orta Doğu'da değişen dengelerde Türkiye bir yer arıyor kendine. Öyle Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri ile kanlı bıçaklıyken o ve ekonomisi bu haldeyken onu da sürdüremiyor. Ama tabii burada ana dinamiğin, ana motivasyonun ne olduğunu bilmemiz de zor.
Peki onu da bekleyip göreceğiz. Yani bu neye dönüşecek onu da bekleyip göreceğiz. Zira bir de Afganistan dosyası var. Afganistan'da da kim kiminle, çünkü orada da Katar devreye giriyor biliyorsun. Şimdi Katar'la Türkiye'nin Afganistan'da Kabil Havalimanı'nı ortak olarak koruyup işletmesini alacakları yönünde bir takım kulisler var.
Evet.
Böyle mi olacak? Nasıl olacak? Yani o Taliban denen yapı kim muhatap olacak? Bütün bunları da elbette ki bilmiyoruz henüz, yani zamanla anlayacağız başımıza orada da ne geleceğini.